Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş katıldığı bir televizyon kanalında gündeme ilişkin soruları yanıtladı, açıklamalarda bulundu. Türkiye'de doğurganlık oranlarının düşmesine ilişkin soru üzerine Göktaş, Mart ayında TÜİK'le Türkiye Yaşlı Profili araştırması yaptıklarını söyledi. Bu araştırmaya göre Türkiye'nin yaşlı nüfusunun son beş yılda yüzde yirmi bir virgül dört arttığını belirtti. Göktaş, aile ve nüfus konularını ele alan Aile ve Nüfus Politikaları Daire Başkanlığı'nı Haziran ayında kurduklarını anımsattı. Önleyici politikalarla mahalle bazlı şekilde yaklaşarak sağlıklı aile yapısını korumak için çalıştıklarını aktardı. Nasıl her ailenin bir aile hekimi varsa biz de her hanenin bir aile danışmanı olsun istiyoruz. İlk defa açıklıyorum. Bununla ilgili çalışmamızı başlattık açıklamasını yaptı. Göktaş bu sayede mahalle bazında sosyal risk haritası çıkarılacağını vurguladı. Bu risk haritası sayesinde olası riskler önceden belirlenebilecek, tedbirler alınacak.